Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni modlar tanıtacağım ve sizlerle birlikte bu modları görmüş olacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir ayar yapıyorum hemen. Bu arada kendime yeni bir karakter yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi birinci modumuzu zaten herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Bir animasyon, bir animasyon şeyi arkadaşlar. Bir animasyon modu. Animation Plus arkadaşlar. Birbirinden güzel animasyonlar ekliyor. Mesela eğilme animasyonu. Eğilken yürüme böyle. Koşup, koşarken böyle yön değiştirip, hatta böyle zıplarken bile yön değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarı bakabiliyorsunuz, aşağı bakabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Ve böyle. Birinci modumuz Animation artı Plus, Animation Plus. Hemen gösterelim modu arkadaşlar. Ve bu arada bu mod paralı. Animations artı. Şöyle bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Bir modumuz daha olacak ileride ama şimdi hemen size bunu göstereyim. Göstermek istiyorum. Bunlar da sonraki modumuzun, yani sonraki tanıtacağım modun silahları. Onu boş verin arkadaşlar. Şimdi buna bakın. Böyle bir koşma animasyonu var arkadaşlar. Böyle bir şey. Bakın. Böyle böyle vura vura gidebiliyorsunuz. Mesela böyle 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 vura vurup geçirebiliyorsunuz, canavarları öldürebiliyorsunuz yani. Bilmem ne bilmem ne biliyorsunuz zaten. Onun dışında arkadaşlar setler var. Bakın şimdi diğer moda geçeceğiz arkadaşlar. Diğer modumuz da şöyle bir mod. Bu modda bosslar var arkadaşlar. Yani boss, bu mod full bir boss modu. Hemen bir alayım ben bossları elime. Ve canavarları tabii ki bu mod ile birlikte eklenen. Şunu da alayım ve son olarak şunu da alayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu için birinci şahısa geçmem gerekiyor. Üzgünüm ama bu animasyonu bir daha göremeyeceksiniz. Şimdi birinci şahısa geçip şu modu hep birlikte sizlerle bir tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi birinci şahısa geçtim ve yeni skinimde böyle bir alev adam olayım dedim. Dark Abomination arkadaşlar. Bu normalde uyuyor. Bunu vurarak uyandırabiliyorsunuz. Plague Dog, yani Plague'nin köpeği. Ve Sentinel arkadaşlar, yani asker, altın asker.
Ve şimdi geldik. O bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Hepsinin şeyini göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ve sıradaki modumuz Ambo, yani sıradaki canavarımız Unbowed Elemental. Bir Nether boss arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir daha göstereceğim şimdi o çığlığı. İki çeşit çığlığı var. Yani iki çeşit atabiliyor bir tek. En özgüvenli çığlığı attı arkadaşlar. Elemental Knight. Görmüş olduğunuz gibi, yani element kılıçlısı. Stinky Medical arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu bir yaratık çağırıyor ve bu yaratığının üzerine binip öyle dalıyor. Gargoyle de şimdi hemen bir gece yapacağız arkadaşlar. Gece yapmak zorundayız çünkü boss sabah heykel oluyor. Hemen gece yapalım arkadaşlar. Kendimize bir night vision verelim bir dakika. Şuradan hemen bunu yazsak çıkar. En uzununu alsak daha iyidir. Hoppaley. Tamam. Şimdi arkadaşlar Gargoyle'ye bakalım sizlerle birlikte. Görmüş olduğunuz gibi Gargoyle böyle bir şey. Sentinel Soldier var arkadaşlar. Yani daha demin görmüş olduğunuz bu devasa askerin adamları diyebiliriz bir bakıma. A Yani bir bakıma değil, hatta birebir adamları arkadaşlar. Önlerine gelen herkese saldırıyorlar kendi türleri hariç. Görmüş olduğunuz gibi Elemental Knight şu an bunlarla dövüşüyor. Ve geberdi görmüş olduğunuz üzere. Şimdi geldik son üç şeyimiz arkadaşlar. Ve bir dakika arkadaşlar, bir şey almayı unutmuşum. Çok şirin bir şey daha var arkadaşlar. Assassin arkadaşlar. Yani bir diğer adına Assassin. Görmüş olduğunuz gibi görünmez oluyor geceleri. Ama arkadaşlar eğer bunu sabah spamlarsanız, sabah da sabah da görmüş olduğunuz gibi böyle her zaman görünmez oluyor. Çünkü adı üstünde Assassin bu. Ama saldırmadığı zaman kimliğini bize açığa çıkarması lazımdı. Ne oluyor be? Modda hata var herhalde. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Mercenary yani insanlar görmüş olduğunuz üzere. Yani oyuncular. Plague arkadaşlar. Bu boss gece yapıyor ve iki tane köpeği var arkadaşlar. Onları da yanına alıp herkesin içinden geçiyor. Bu öncelikle bunu göstermem lazım. Şu ördekler arkadaşlar. Bunlar normal ördek. Hiçbir şey olmuyor yani. Bunlar outcastler arkadaşlar. Tanrıları için dua ediyorlar şu anda. Ama biz bunlara vurduğumuz zaman direkt uyanıyorlar. Bunların virüslenmiş hali var arkadaşlar. Bu virüslenmiş hali ise göstereyim.
Enfekte olmayanları kendine enfekte edip onları da kendi ordusuna katıyor arkadaşlar. Böyle böyle bunlar büyük bir evreni kapsayıp büyüyorlar, genişliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an Plague Dog'larıyla dövüşüyorlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi böyle bir mod. Şimdi geldik kılıçlara arkadaşlar. Hemen kılıçları gösterelim. Çok fazla kılıç var arkadaşlar. Ve bazıları çok yüksek vuruyor. Şimdi bunun için bir, bir, bir şeye geçelim. Üçüncü şahsa. Üçüncü şahsı da ne ayarlarını söyleyeyim arkadaşlar. Video deyip üçüncü şahıs önden veya arkadan diyorsunuz. Bu size bağlı. Birinci kılıcımız Holy Sword. Askerlerin elinde bulunan kılıçtan. İkincisi Sacred Halberd. Yani Sacred Halberd arkadaşlar. Böyle affedersiniz de ee, burada durduğuna bakmayın. Hata olmalı. Volcanic Sword arkadaşlar. Bu tam da bana göre bir kılıç bu arada. Hasar kaçmış bakalım, on beş arkadaşlar. Sacred Halberd'ın da şey, Holy Sword'un da yedi. Yani Holy Sword Netherite'dan bir hasar düşük vuruyor. Sword of Celerity, yani bu Plague'nin kılıcı arkadaşlar. Daha demin gördüğünüz boss'un kılıcı. Şimdi geldik bir boss'a. Bir boss'un daha doğrusu parçasına. Unbound Arm arkadaşlar. Böyle bir el oluyor arkadaşlar elinizde. Bu elleri şey yapıyorsunuz. Elemental Blade arkadaşlar. Wendigo arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an elimde. Ve son silahımız. En yüksek vurar silahı arkadaşlar. yirmi hasar vuruyor. Halberd yani çekiç. Ama burada benim en çok sevdiklerim tabii ki de baştan aşağı şunlar. Yani sıralarsam. Arkadaşlar hemen sıralamamı yapayım. Birinci tabii ki de bu arkadaşlar. Bu benim love skinimle bayağı bir uyuyor. Devasa bir kılıç ve hasarı da yüksek, on beş. İkincisi de Unbound Arm. Bu da çok hoşuma gitti. Yani tam buna yakışır düzeyde. Sword of Celerity. Bu da güzel bir kılıç. Sacred Halberd ve Holy Sword arkadaşlar. Onun dışında bu ikisini o kadar da beğenmedim yani. Olmasa da olurmuş diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu modumuz da böyle. Şimdi geldik bir diğer moda arkadaşlar. Bir diğer modumuzda fantastik canavarların bulunduğu bir mod arkadaşlar. Hepsini şimdi gösteremeyeceğim ama birkaç tanesini size göstereyim arkadaşlar. Birkaç tanesini sizin için ben göstereyim. Mesela bu arkadaşlar. Bu elimdeki yumurta. Bu elimdeki yumurta böyle tatlış bir şey çağırıyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir açımızı değiştirelim.
Açımızı değiştirdik arkadaşlar. Birinci şahıstayız. Görmüş olduğunuz gibi Papanuslar. Bu da boss arkadaşlar. Armadillo. Görmüş olduğunuz gibi kaslı bir armadillo yani. Bu da fare arkadaşlar. Yani rat. Yavruları da böyle görmüş olduğunuz gibi. Hepsinin modunu göstereceğim birazdan. Rat de böyle arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Gece görüş iksirimizi hemen bir sıkalım. Aslında biz niye gece yaptık ki? Bir dakika ya, geri sabah yapalım. Evet arkadaşlar, artık sabah oldu. Cobbled Golem arkadaşlar. Yani taş golemler görmüş olduğunuz üzere. Canavarları öldürüyorlar arkadaşlar. Yani sizin için yardımcı gibi bir şeyler. Doğal yardımcılar. Önlerinden yara- gelen yaratığı kesiyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela Corrupted Outcast alalım bir tane. Bir dakika. Heh. Görmüş olduğunuz gibi bunlar Corrupted Outcast'lerle düşmanlar. Bunları patır patır dövüyorlar. Bakın arkadaşlar. Hemen göstereyim. Saldırdığı için vurdu abi, sayılmaz diyorsun öyle bakın. Yeni bir tane spamladım, direkt alıyor arkadaşlar. Yani bunlar golem işlemi görüyor harbiden. Şimdi sırada arkadaşlar ürkünç bir boss'umuz var. Bunu normalde denizde göstermem gerekirdi ama gördüğünüz gibi burada deniz yok. O yüzden böyle göstereceğim. Sea Serpent. Yani deniz deniz yılanı arkadaşlar. Böyle bir boss. Sea Serpent görmüş olduğunuz üzere. Gagası kuş gagasını andıran pençeleri olan bir yaratık arkadaşlar. Tabii ki arka bacağı da var. Gözü simsiyah. Normalde denizde olması lazım dediğim gibi. Ama burada deniz olmadığı için gösteremiyorum. Brutal Beast arkadaşlar. Doğada bulunan, böyle doğada da bulunan bir yaratık. Ona saldıran bir şey eğer olursa, bir dakika arkadaşlar ya, ne oluyor? Onu yendikten sonra galibiyet kükremesi yapıyor arkadaşlar. Ve sırada geldik The Abominator'a, yani maymunların kralına. Yani mutant maymuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Halberd'da ona vuracağım. Hatta kritik vuracağım. Görmüş olduğunuz gibi pek fazla bir canı yok. Sırada geldik en efsanevisine arkadaşlar. Ejder'e geldik. Ejder'i görmüş olduğunuz gibi böyle uyuyor. Dragon diye başlıkları görüyorsunuz. Bunu uyandırmanız lazım. Onun için de butona bastığınız an uyanıyor. Kükrüyor ve uçmaya başlıyor arkadaşlar. İstediği düzeyde uçuyor. Hemen şöyle baltamı alayım. Bir dakika. Heh.
Bu ejderhayı da öldürürseniz eğer, görmüş olduğunuz gibi eğer öldürürseniz de bir patlama oluyor ve içinden bol bol eşya çıkıyor. Bu modumuz da bu şekilde. Sonraki modumuz da dinozor modu arkadaşlar. Şimdi hemen moblarını alıyorum. Ve arkadaşlar son modumuzda bir mob var. Haberiniz olsun şimdiden. Son bu modumuzda dinozor modu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle son güncellemeyle, bu modun son güncellemesi tarihi balıklar güncellemesiydi. Yani tarihinde nesli tükenmiş balıklar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da Diabloceratops. Yani Triceratops'un biraz küçük bir türü. Sturgeon, Dicraeosaurus, Brachiopoda ve Tyrannosaurus Rex. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen oyunu arkadaşlar hemen oyunun sesini kısayım biraz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sesi kıstım. Şimdi benim sesim geliyor. Şunları da hemen atalım. Hepsini envanterden temizleyelim.
Son modumuz da arkadaşlar. Tüm bilgisayarlara o güncelleme geldi ama bize o güncelleme gelmedi. Tabii ki de hepinizin bildiği bir nokta, evet bir nokta bir nokta yirmi bir güncellemesinin mobunu getirdim. Şaka şaka. bir nokta yirmi ikinin yeni mobu The Creaking'e getirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, e, bir dakika hemen gece görüş iksirimizi alalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Creaking yani Türkçesi gıcırdayan olarak geçiyor. Mobumuzun adı bu. Ne yazık ki arkadaşlar odun çeşitlerini falan ve biyomu ekleyemedim. Ama gıcırdayanı yani mobun ta kendisini ekleyebildim. Allah'a şükürler olsun. Ve arkadaşlar Creaking'in mekaniği hepinizin bilmiş, bildiği üzere. Siz öyle bakarken buna bir sorun yok. Ama arkanızı döndüğünüz anda işler değişir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben geldiğim, ben baktığım gibi durdu. Gördüğünüz gibi vurabiliyorsunuz. Hareket etmiyor da rağmen de. Ama böyle arkanızı döndüğünüzde size yardıra yardıra koşuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yaklaştığınızda da çok yaklaşmayın. Vuruyor ve tamı tamına beş kalbinizi götürüyor. Yani bizim de on canımız olduğuna göre iki vuruşta bizi gebertir büyük ihtimal. Bir dakika. Saliselik hareketler yapıyor arkadaşlar. Buna yaklaşmayın yani. Çok güçlü bir şey. Bir de arkadaşlar gece bundan fazla da spamlanabiliyor. Bakın görüyorsunuz. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur bundan iki üç tane spamlanabildiğini bir gecede. Görmüş olduğunuz gibi insan harbiden bir tedirgin oluyor yani. Gerçek Creaking'i görmemesine rağmen. Çünkü harbiden Creaking mekaniğine sahip. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi sanki İstiklal Marşı okumaya gelen üç Creaking yani üç gıcırdayan gibi duruyorlar. Bakın lan bayrağımıza. Bakın lan. Aa, diyeceğim de burada bayrak yok. Aya bak. Bakın arkadaşlar yukarıya baktığınızda da geliyorlar bu arada. Yani görüş açınızı yana gelirseniz gidiyorlar. Sola çarparsanız gelmiyorlar arkadaşlar. Bakın. Gözünüzü bir santim ayırdığınız zaman hareket etmeye başlıyorlar. Ve sizi öldürmek için geliyorlar. Ve bu arada şöyle bir, bir kötü yanı var. Bunlar öldürülemiyor. Evet. Yani bunlar hiçbir zaman ölmüyor. Ama şöyle bir zayıf yanları var. Gündüz kayboluyorlar. Yani gündüz spamlanamıyorlar. Bunlar gece spamlanabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi geceden itibaren spamlanmaya başlıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela şimdi.
Görmüş olduğunuz gibi aynen bu pozisyonda duruyor. <clears throat> Yani anca böyle creaking ekleyebildim arkadaşlar. Şimdi hemen yaratıcılık moduna geçelim. Çünkü ben bundan, bu adamdan tırsmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi böyle kendilerince de kendileri kendi hallerinde de hareket edebiliyorlar. Ama çok nadiren hareket ediyorlar. Yani çok az hareket ediyorlar arkadaşlar. Mesela örneğin şimdi bakın hareket etmesi lazım ama hareket etmiyor. Yani mod sayesinde de bilgisayarda değil telefonda da creaking'i görebileceksiniz. Yani gıcırdayanı. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Ve modlarımız şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Başka bir modda, başka bir mod videosunda hepinize görüşmek üzere. Bay bay.